Oyuncular yeniden bir araya geldi. Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ 15 yıldan sonra Aşk-ı Memnu dizisinden sonra Mehmet ve Selim karakteriyle ekranlara geri döndüler. Last Call for İstanbul filminde buluştular. Bize ise onlardan yepyeni görüntüleri sizlerle paylaştık. Sizler de yepyeni bilgiler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Aşk dolu fotoğraflarla sizlerleyiz.